Herkese merhabalar. Bugün sizlere en basitinden serisinde çoğunuzun bilmediğini düşündüğüm, çünkü aslında hepimizin hayatında ama kimsenin ne olduğunu bilmediği, ismini dahi bilmediği, bırakın ne amaçla kullanıldığını bir konudan bahsedeceğim. Bu video serisindeki diğer videolarda yaptığım gibi çok fazla detaya girmeden böyle gerekli nüansları vererek en basitinden size anlatmaya çalışacağım. Diğer en basitinden serisindeki videolar için de sağ üstteki kartlara oynatma listesini koyarım. Bugünün konusu ferrite beads, ferrit nüveler ya da kablo filtreleri. En basitinden kablo filtreleri demek daha mantıklı geliyor, değil mi? Bu nedir? Aslında zaten videonun kapağından da gördüğünüz şu kabloların bu bazen hem başında hem sonunda, bazen de sadece bir tarafında olan bu garip yüzeye benzer şeyler. Bunlar nedir? Bunlar elektromanyetik dalgalarda gürültü önleyicilerdir. Ve bunları sadece böyle olduklarını sanmayın. Bunların çip şeklinde olanları var, başka türlü olanları var. Lakin bizim günlük hayatımızda gördüğümüz ve bu videoda anlatacağım hikaye budur. Aslında hepsinin olayı aynı ama kullanım amacı farklı ve de çalıştığı frekans aralığı farklı. Peki elektromanyetik dalgalar dedim, gürültü önleyici dedim. Bu ne demek oluyor? Bu kablonun ucunu bir görüntü işleyiciye, ses işleyiciye, bir şey, yani mikrofonu, hoparlörü vesaire. Direkt o şekilde konuşalım, daha basit olsun. Oraya taktınız. Oradan bir veri geliyor, buradan geliyor, geçiyor, geçiyor, geçiyor ve bilgisayarınıza girecek. Ama bilgisayarınızda diğer kablolar da bunlarla üst üste, üst üste, üst üste binmiş durumdalar ya, onların da içinden veriler geçiyor. Bunlar birbirlerine etki ediyorlar. Sonuçta hepsinden elektrik geçiyor, hepsinden veri geçiyor, hepsinden sinyal geçiyor, hepsinden frekans var. İşte burada karmaşayı önlemesi için bu küçük zımbırtılardan, yüzüklerden kabloları takılıyor. Ama mesela eski laptop soğutucumun kablosunu buldum. Bakın hiçbir şey yok. Çünkü bunda öyle bir gereklilik yok. Bu sadece elektriği iletsin yetiyor. Doğru veriyi aktarması gibi bir durumu yok. Buna o yüzden öyle bir şeye gerek yok. Ucuz, böyle kalitesiz bir kablo. Hatta bunun içerisinde büyük ihtimalle sadece 2 ya da 3 pin vardır. Bunda ise veri iletmesi için 5 tel olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Çünkü sadece elektrik yeterli değil, veriyi de iletmesi lazım. Şimdi bir tık daha teknik bilgiye gireceğim. Bu ferrite beads dediğimiz zımbırtı yüksek frekanstaki sinyalleri önleyen pasif bir elektronik komponent ve özellikle şu cümleyi size aktarmak için buraya giriş yaptım. Aslında Faraday kafesi mantığıyla çalışır ve hayatınızda ilk defa Faraday kafesini duyuyorsanız illa sayısalcı olmanıza da gerek yok. Eminim çoğu kişinin ilgisini çekecektir. Google'a bir Faraday kafesi nedir yazın. Bir 3-4 dakikalık birazcık okuyun ve izleyin. Benim çok ilgimi çekmişti. Böyle bazı şeyleri yıllar önce öğrenirsiniz ki ben de büyük ihtimal lisede ya da ilkokuldaydım, hatırlamıyorum. Tabii şimdi ortaokul farklı oldu. Bizim zamanımızda ilkokul aynıydı. Ve öğrendiği şeyleri öğrendiğin zaman dahi hatırlarsınız ya, benim için mesela Faraday kafesi öyle bir şeydi. Sinyali engelleyen bir şey, böyle bir sinyal hapishanesi diyelim. Ama aslında gel gelelim. Bunun işe yaraması için kablonun komple ekranlı kablo denilen, şu anda ekranın fotoğrafını bastığım tarzda bir kablo olması lazım ki gerçekten bir işe yarasın. Yani total konu özetine gelirsek bir halta <laughs> yaradığı yok, sırf hava civa diyebiliriz. Ki eski kabloların hemen hepsinde kullanılıp bugünün kablolarının hemen hiçbirinde kullanılmamasından da konuyu anlayabilirsiniz. Direkt Ya ekranlı kablo kullanılıyor ya da direkt böyle bir şey kullanılmıyor. Çünkü bunun böyle kendi evimizdeki cihazlarla doğruluk ya da hata payını ölçebileceğimiz bir durumu yok. O yüzden çok da takmayın diyorum. Konuyla ilgili daha detaylı veyahut bu son dediğim sırf hava civa cümlesine karşıt mantıklı görüşü olan varsa yorumlar kısmına yazabilir. Gerekirse de başa tuttururum. Bu video işinize yararsa veya ben siz beğen butonuna basın ki bana destek olsun, kanala destek olsun. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için de şurada ve şurada global ve Türkçe kanalımın abone ol butonları çıktı. Basarsanız yine bana destek olabilirsiniz ve siz videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.